Interactive Brokers'ta demo hesap nasıl oluşturulur? İlk olarak gerçek bir hesap, normal bir hesap oluşturmalısınız ve bunu oluşturduktan sonra sağ üst köşede bir kişi, bir kullanıcı simgesi göreceksiniz. Ardından ayarlar yazan yere tıklayın ve buraya geldiğimizde demo hesap yazan bu seçeneği arayacağız. Benim durumumda zaten aktif ama sizin durumunuzda herhangi bir numara görünmeyecek. Sadece üzerine tıklayın ve burada yapmanız gereken onu yapılandırmak. Benim için zaten giriş yapabilmek için görünüyor. Ancak sizin durumunuzda bir kullanıcı adı atamanız ve tamamen yapılandırmanız istenecektir ve tamamen yapılandırdıktan ve kullanıcı adı ve hesap numarası atandıktan sonra her şey düzgün bir şekilde atandığında sadece kaydete basın. Şimdi bu hesaba erişim sağlayabilmek amacıyla tekrar sağ üst köşeye gidip oturumumuzu kapatacağız ve ardından oturum açma bölümünde burada bulunan bu butonda gerçek moddan demo moda geçiş yapacağız. Buraya geldikten sonra eğer başka bir hesap kaydetmediyseniz aynı oturum açma bilgileriyle giriş yapacağız. Ancak farklı bilgilerle başka bir hesap kaydettiyseniz burada bilgilerinizi girip giriş yapıyorsunuz ve güvenlik bildirimini, yani iki faktörlü güvenlik bildirimini bekliyoruz, yetkilendir diyoruz ve yetkilendirdikten sonra yüklenmeye başlayacak. Burada simüle edilmiş olarak görünüyor ve otomatik olarak oturum açacağız. Bu yüzden yüklemenin bitmesini bir an bekleyin. Sadece birkaç saniye bekliyoruz ve burada hesabımız kullanılabilir hale gelecek. Bu durumda simüle edilmiş demo bir şekilde kullanabilmemiz için bize 1 milyon dolar veriliyor. Unutmayın, bu gerçek para değil ve bu parayla doğrudan işlem yapabilir ve kendi paranızı yatırmadan bu platformda kullanabilir, denemeler yaparak daha sonra gerçek hesabınıza geçip gerçek parayla yatırım yapabilirsiniz.